Aynı bağlantıyı yapacağım. Şu 5 var anladığım kadarıyla. Output'lara müdahale ettirmemiş. Artı 8 numara artı 24 volt bunların komunda röleleri. İleri geri için iki tane de çıkış vereceğim buna. Q0001. Bir iki tane daha alayım. Q01'i de 6 numaraya geriye bağlıyorum.
8 numarayı da koma bağladık değil mi?
8 komda hepsini ortakladık rölelerin komuna. Şimdi ne yaptık?
Input 03'ü kullanacağız mı?
03 reset, onu kullanmamıza gerek yok. Hataya geçmeyeceğiz. Ama öyle programladık. Şimdi sizin şeyin komu bu. Kom.
PLC'nin komu.
Komu. Şuraya Q0.0 yazdık. Şuraya Q0.1 yazacağız. Q0.2'yi de buraya yazabiliriz istersek. Reset'i kullanmayacağız. Q001 yaparsam ileri gidecek. 01'i 1 yaparsam geri gidecek. Komu da 8 numara. Bizim PLC'nin komu.
Evet.
Şimdi mesela Q00'ı şu an 50 Hz'de frekansı düşürelim. 10.000 yapalım buradaki sayıyı. Gönderdim. Şu an test yapıyorum. Program daha yazmadım mesela. Kaç Hz hocam?
18 18 nokta bilmem kaç.
18 Hz. Tamam. Şuraya Q0.0 yazdım. Eğer bunu da sağ tıklayıp Modify'de 1 dersem Q00 çıkış vermedi ama. Ha şey yapmadı. Pardon. Modify'de 1 diyorum. True diyor ama şey yapmıyor. Birlemiyor. Programda var mı acaba? Q00. Şunu offline'a çekeceğim. Sonra sağ tıklayıp download to software all.
Device.
Software'i atacağım komple. Hepsi silinecek.
Eski program kaldığı için.
Eski program var içinde, onu forcelamıyor. Çünkü içinde 00 yazılmış var. Stop'a çekeyim mi diyor. Şuraya yes dememiz lazım.
Evet.
Stop'a çek. Yükle dedim.
Start'a çekeyim mi? Çek. Tekrar watch table'ımı açtım. Benim değerlerim sıfıra gider online olduğumuz zaman. Şurayı tekrar sıfır yazarsın. Açtık kapattık ya. Bak 0 true.
Hı hı.
Şimdi ben bunu bir gönderirsem hem hız gönderdi hem de bir gönderdi. Motor dönüyor. Sağa doğru dönüyor. Bunu modify 0 dedim. Q 0.1 bunu false yaptım. Sola doğru dönüyor. Ve benim istediğim frekansta dönüyor şu an. Şu an program yazabilirim. Sürücü hazır. Modify'de 0 dedim. Sürücüyü durdurdum. Geldik main OB1'e. Buraya artık yazabilirim. Önce hızını yazacağım. Shift F2 ya da şuradan açık atacağım buraya. M memory ile start diyeceğim. M 20.0 atıyorum kafadan bir tane. Gelirse Shift F7, ben kısa yollarını kullanıyorum. Q 0.0'ı aktif et. Geldim alt satıra. Shift F2 açık kontak. M 20.1 gelirse Shift F7 Q01'i aktif et.
01 mi?
Ve <clears throat> şimdi analog scale yapacağız. Startlar yazdık. Şurada instruction Normix yazarsak şuraya Normix, burada Normix, ondan sonra tekrar geldik instruction'a, ScaleX arkasına. Bu bizim standart scale fonksiyonu. Önce bizim 0 ile 27.648 dedik ya.
Evet.
Hı hı.
Min max'ına ona yazacağız. Sonra scale edip çıkışa yazacağız.
Minimum 0.
Minimum 0.0,
Maksimum.
şurada şeyi tanımadığı için yapıyor onu. Reel 100.0, şuraya bir tane bir değer yazmam, bir alan koymam gerekiyor. Buraya da memory word 100 attım kafadan. Memory word olmaz, memory double reel olduğu için. Ben memory double 100'e ne yazarsam onu 0 100'e çevirip buraya yazacak.
Buraya da bir şey atmam gerekiyor. Memory double 104. Dörder dörder gidiyor double'lar. Şu çıkışını da reel yaptım. Sen reelsin. Her şey normal. Sonra Ctrl C, bu değeri buraya kopyalıyorum. Bunu scale edip ortaya value. Minimum 0. Bu integer olacak artık. Ben integer sayı göndereceğim. 20, ha pardon, şurayı bunu real'den şeye çekelim, integer'a. Şurayı 0, şurayı 100, noktalı kullanmayalım. Şurayı memory word 100, integer'a düştük. Şurayı da memory word 100. Pardon, memory word 102 olur o zaman. 2 2 gider word'ler. Şunu da integer'a çevirdim tekrar. Ha, bu reel kabul ediyor. Tamam. MD 104 kalsın orada. MD 104. Her şey normal. MD 104 27.648'e çıkış memory word 80, pardon, Q word 80. Bizim hardware'deki adresimiz. Onda şuradan şuna tıkladığımızda şuradaki start adresin ona oradan alıyoruz. Kafamıza göre yazmıyoruz orayı. Şunu reel yapalım. Şurayı integer yapalım. Her şey normale dönecek şimdi. Şimdi ben buradan 50 verirsem bura 13.000 olacak. 100 verirsem 27.648 olacak. Gönderelim bu programı, download edelim. Online olalım. Evet, şu an 0. Ben memory word'e modify the operand 50 20 gönderiyorum. Şunları da display formatını otomatik yapayım ya da tek yapayım. Decimal. Ha, 5530 gönderiyor. Buradan 20 gönderiyorum. Buradan 5530, yani 19-20 S. Şimdi şöyle bir şey var. Ben HES süreceğim ya. Bunu 0.100 değil de 0.50 yaparsam 50 20 S göndereyim, 20 S olur. 10 S göndereyim, 10 S olur. Önce 0.50'ye scale ettim. Onun Maksimum. Onu da 27.648'e scale ettim.
Bölüyor yani. O sayılardan birini girdiğiniz zaman frekansı bir sıfır.
Skalalandırma demek bu.
Aha.
Skalalandırma. Benim analog çözünürlüğüm 27.648, sürücümün frekans aralığı 0.50. Sürücünün frekans aralığı, modülün analog çözünürlüğü.
Çözünürlüğü.
Şu an ben 20 gönderdim. 11.000 gönderdi. 20 Hz'de.
Evet.
<clears throat> Mesela 50 göndereyim, 50 Hz'de olacak. Modified operand.
Çünkü maksimum o.
Aynen.
Şurası da aynı zamanda son voltaj.
Bak. Aynen. 9.9 voltta 49.8 voltlarda duruyor.
Şu sayıyı değiştirirsek değişiyor 27 milyon.
Giriş sayısını değiştirsin. 15 değil mi?
Bu işte bunu ilk önce denedik. Biz 27.000 gönderdik, 10 volt aldık ya.
Aha. Aha.
Bu 12 bit, bunun çözünürlüğünü ben biliyorum. 16 bit olsaydı 32.000 gönderecektim. Bu 1200'lerin kendi üstündeki çözünürlükler bildiğim için 27.648.
Çözünürlüğünü bildiğiniz için 27 bini gönderiyorsun.
Bunu bilmesem bile ilk baştaki şu voltmetreyle yaptığım testten değer göndererek 10 volta karşılık geleni buluyorsun.
Oradan display'den çıkıyor yani.
Şimdi startım var. Analog sürebiliyorum. Mesela Modified Operand, ben bunu 10 Hz'de çevireyim. Hızı gönderdim. İleriyi de 1 yaptım. Şu an 10 Hz'de ileri dönüyor. Bunu 0 yaptım. Bunu 1 yaptım. Geri dönüyor 10 Hz'de. Şu an benim elimde sürücü. Şuralara da yine klasik emniyetlerimi koyacağım. İkisi aynı anda gitmesin diye.
Evet.
Q 0.1
0 0 aşağıya koyacaksın.
aşağı Q00 koyacağım. Q 0.0 koyacağım. Bir şey daha yapacağım. Ekstra emniyet. Şuradan aşağı indim. Bir reset atacağım. Bak şuradan reset aldım. Buraya attım. Neyi resetleyeceğim? M0'ı ben setlersem 01'i resetlesin. 20.1'i. Gitsin onu resetlesin. Ben unutursam diye.
Olur abi.
Aynen. Ctrl C Ctrl V. Sonra buna da tam tersini yaptım. Şuradan reseti aldım. Almama da gerek yok. Mesela buraya bir tane çıkış atıyorsun. Şu ucundan tutup reset diyorsun bunu. Oluyor reset.
Zaten çıkıyor.
Aynen. Şimdi bir emniyetim daha var. Ben buna yanlışlıkla 60 Hz gönderdim.
Değil mi? Göndermeyeceğim. O emniyeti de yapacağım komparatörle şimdi. Şuradan komparatörü açıyorum. Burada komparatör. Memory word integer. Büyükse diyeceğim. Şu büyükse, komparatör büyükse. Ctrl C. Şu benim memory word yüzüm 50'den büyükse buraya da move tekrar 50 yaz. Yani büyük yazsam bile 50 yaz. Buraya şuradan bir kutu attığın zaman şu boş kutu var ya. Şuraya tıklayıp buraya move yazarsam move çıkar otomatikman. Ctrl C Ctrl V 50 yaz.
Yine el olsun çıkış diyorsunuz.
Yani 50'nin üstüne çıkamaz. Bunlar güvenlik tedbirleri.
Çıkamayacağız.
Memory word 100'e ben 51 yazdığım anda bura aktif oluyor. Hop otomatikman 50 yazıyor.
Otomatik cruise gibi araba
Aynen şey bu. Bak şimdi canlı görelim. 60 yazdığım anda tekrar 50 oldu. Niye? Bura aktif oldu, 50 yazdı tekrar.
çıkamıyor.
Şu an ben 50'den yukarı hiçbir şey yazamam. Altını yazarım, üstünü yazamam. Geliyorum. Add new device diyorum.
Motor yanar mı? Mümkün değil.
Yani sürücüye 60 Hz gönderme diye. 10 voltun üstü bu 11, bu 11 volta kadar çıkabiliyor.
Tabii.
27 binden yukarı değer verirsen.
Ya motor koruma sistemlerinin hepsinde uygulamış oluyorsunuz buraya bir bakıma.
Tabi ben bütün korumaları görün diye aslında ben biliyorum hepsini.
Sistemi.
Şuraya yeni bir cihaz ekleyeceğiz. HMI ekleyeceğiz. Comfort panel ekleyelim. 7 inç. 7 inç Comfort bir tane ekran ekleyelim. Bu bizim ekranımız. Okey. Ekranı şimdi simülasyonda çalıştıracağım. Ekrana program yazacağım. Artık ekrandan kumanda edeceğim. Programın içiyle uğraşmayacağım. Bir arayüz yazacağım. Start, stop, bir de hızını. Direkt diyorum. Finish. Şimdi benim projeme buraya bir tane ekran ekleyecek.
Geldi buraya HMI 1700 Comfort'un. Şu deneme yazısını silelim. Şunu sildik. Şurayı tekrar açtık. Bizim hardware'e gittik. Bunları bir de haberleştirmemiz gerekiyor değil mi? Şunun kuyruğunu tutup şu connection ağır gidiyor ya. Şunu offline yapayım. Şunu attığımda bunu buna bağlıyor. Şimdi ikisinin arasında bir connection oluştu. Birinin IP'si 01, sonu birinki 02 otomatik atıyor. İkisini birbirine bağlıyor. Evet, HMI connection'ım var. Şimdi geldim. Şunun connection'a baktığımda ekranın oraya düşüyor otomatikman bu connection. Evet, buraya düştü bak. S7 1200 Station 1 IP'leri 0201. Şunu sağa çekeyim. Bana diyor ki senin ekran IP'si 02, PLC'ninki 01, birbirine bağladım. HMI connection'ım var 1200 ile. Artık çalışabilirim diyor. Şimdi gittik screen'den. Önce bir şunlara isim verelim. Hepsine. M20.0 sağ tıkladık. Rename tag. Motor ileri dedik. Rename tag motor geri dedik. Bir de bizim hızımız var. Memory Word 100. Rename tag dedik. Motor hızı dedik. Change dedik. Kaydettik. Şimdi biz screen'den, ekrandan şurada bir tane buton koyacağız. İleri çalışsın. Caps Lock'la yazayım. Ctrl C, Ctrl V.
Şunun ismini geri yaptım. Bir de bize hız lazımdı. Şu. Properties. Heh. 0 ile 100. Ben bunu 0.50 yapacağım. Bizim 50 scale ediyoruz ya.
50'ler
Aynen. Oldu 50. Şuradan bana diyor ki buraya bir process tagı diyor. PLC taglarına girdim. Motor hızı diye buradan aldım. Hop, benim o memory word 100'ü getirdi buraya tanımladı. Gelecek inşallah. İleri geri şeyleri tanımlayacağım. Press. Ben buna bastığımda şuradan fonksiyon ekleyeceğim. Edit bit. Edit bit ise invert bit. Biti ters çevirsin. Yani 1 ise 0 yapsın, 0 ise 1 yapsın. Tabi biz bunu ana sayfaya koymuşuz çalışmadığı için. Şunu delete yapalım. Butona koyacağız. İleri tıkladım. Add fonksiyon. Invert bit. Bana şuradan tag soracak. Ben de gittim PLC'nin taglerine default tag table motor ileri tagım var benim. Kabul etti. Geri geldim. Tekrar invert bit. Bana tag soruyor şurada. Geri tagım var. Bir şey daha ekleyelim. Output'ların çıkış verip vermediğini teyit içinde butonun rengini değiştirelim. Q00'a rename tag ileri Q dedim. 01'e de geri Q dedim.
Kaydettim. Geldim benim ekranıma. İleri tıkladım. Animasyona tıkladım. Şuradan appearance'ını dedim ki sen bitsin. Add new dedim. Add new dedim. Sıfırsa bu renk, birse yeşil ol. Ama tek benim ileri Q. Geriye geldim. Tekrar appearance'ını sen bitsin dedim. Add new sıfırsa birse yeşil. Tag'inde geri Q. Evet, şu an kaydedip ben bu simülasyonu çalıştırırsam
Evet.
şura aktif bak. Artık ekran eklediğim için simülasyon aktif. Simülasyonu çalıştırıyorum ben şu an. Compile edecek. Sıfır hata, sıfır error. Simülasyonu açıyor. Simülasyon açılmazsa şuraya bakıyoruz. Burada error varsa simülasyonu açmaz.
Error 0 diyor daha.
Haberleşmedi. Nereden diyeceksin? Çünkü 10 voltta ama burası 0 görünüyor. Şu an haberleşti mi acaba? Ha, haberleşmiş mi? Yok. Ne diyor? Haberleşemiyor. PLC programını atacağız. PLC programını download edeceğiz içine. Download to software all. Ha, hardware ve software de atmamız gerekiyor PLC. Ara PLC. Yükle. Stop'a çek. Yükle.
Ana geçir. Şimdi hardware de atacağız. Ekranı tanısın. Download the hardware configuration. Yükle. Start'a geçir. Şimdi bizim simülasyon nerede? Evet. Şu an haberleşiyor mesela. Bak %50 S'e getiriyorum. 9.9.
Düşüyor.
20'ye getiriyorum. 3.9. Start verdim. Motor çalışıyor. Ben buradan hızını değiştirebiliyorum. 50S, 20S. İleri kapattım. Geri verdim. Hızını değiştirebiliyorum. 50S, 25S, 0S, 50S. Şu an bende. İleri geri
Yani baraj kapaklarındaki suyu yavaş yavaş boşaltabiliyorsun.
her şey yapabilirsin.
Mesela ışığı açarak da mesela.
Tabi tabi. Bir bant çalıştırabilirsin.
Ha.
Bir havalandırmayı çalıştırabilirsin. Bu şekilde mesela havalandırmayı çalıştırabilirsin. Emiş yap ya da içeri bas. Şu kadar hızla bas.
Özellikle şöyle diyorlar ya, barajların kapağı açacak, piknik yapanlar falan çekin, su geliyor.